Fahri abi gel. Gel abi. Ah Fahri abi ah.
Ula Fahri değil mi bu?
Dikişlerim patlayacak abi bu. Yaptığını babam duyarsa ne cevap vereceğiz vallahi bilmiyorum.
Babanın bu ara duyabileceği en iyi haber bu olur Hızır Ali.
Ferman'ın burada ne işi var?
Bunun Yavuz'u vurduğu gibi biz de aradan vursak mı Hızır Ali?
O iş hakkında da onun babasıyla benim babam şu an içeride. Ama biz o işi bir ara kendi aramızda halledelim kardeşim. Fahri abi hadi.
Ha? İlyas'a Behzat yetmiyormuş gibi biz siz eksiktiniz milletin başına bela.
Dikkat et abi.
Ne çabuk iyileşti o.
Ula Fahri, hastane mi pahalı geldi? Niye hemen çıktın?
Seni özledim Hurşit. Duydum ki bakıcılık yapıyor musun? Bana da bakarsın diye geldim.
Geçmiş olsun.
Sana da.
Niye?
Babanı aldılar ya.
Bir sürü olay oldu ya. Hangisini kastediyorsun anlamadım.
Ula Orhan, baban nerede?
Vallahi Alparslan abi aradı. Sonra telaşla çıktı.
Alparslan aradıysa normal bir çıkış yoktur. İyi mi Hızır Ali?
Öyle uçtu abi.
Derman. Çay koy Fahri abine.
Ha, abi ben beceremeyebilirim.
Doğru diyor Hurşit abi. Şimdi kendini yakarım. Ben koyarım.
Ya Bora, bak Hatice ölmüştür meraktan ya da benim öldüğümü düşünüyordur. Şu telefonları ver de bir haber verelim.
Ben burada milyonlarca dolar parayı kurtarmışım. Yok karım merak etti, yok reis sinirlendi. Beynimi yediniz lan.
Babam, senin o güzel beynin olmasa, aa bu arkadaki dorse dolarla dolu olur muydu hiç?
Hadi hadi uzatmayın, in aşağı.
Enişte ver müziği.
Lorke lorke delale delale lorke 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 halım ey lorke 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 delale lorke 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 çevire lorke. Diyarbakır, Urfa, Mardin, halım ey lorke, davul vurur dengin dengin, halım ey lorke, canım oynamak istiyor, delale lorke, e bana da bir mendil verin, delale lorke, lorke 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 lorke, halım ey lorke, lorke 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 lorke, delale lorke, lorke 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 lorke, halım ey lorke, keri.
Vay Fahri Baba. Seni burada görmek ne kadar güzel. Arkadaşlar, sivrilerin bizden çaldığı bütün malı kurtardım. Ayağınıza getirdim. Bütün paramız burada. Zafer, kapat şu teybi. Neyiniz var sizin ya?
Hızır Ali. Hayırdır, bir şey mi var?
Babam içeride.
Ne?
Amcam da muhtemelen ölüme gitti. Onun dışında da bir şey yok enişte.
Hurşit abi. Ne zaman oldu bütün bunlar?
Geceden sabah oldu.
Bir dakika, bir dakika. Ya dayıyı kim aldı? İlyas nereye ölüme gitti? Ya bir doğru dürüst anlatsanız arkadaşlar. Görüyorsunuz şoktayız.
Mesut. Babamla Haşmet Façalı'yı aldı. İlyas amcamla Behzat Façalı da Ünal'la Mesut'u öldürmeye gittiler.
Bana niye haber vermediler? Tekin, tırdaki paraları fakire fukaraya dağıt. Bundan sonra ihtiyacımız olan tek şey dua.
Vallahi babam ben diyorum ki biz bu paraları gömek. Biz de bu arada gömülmezsek ne ala. Ha olur da gömülürsek artık aramızdan sağ kalan biri fakire fukaraya dağıtır parayı.